Bugün 5 Kasım 2025, Polonya siyaseti, ekonomisi ve dünyada öne çıkan krizlerle dolu bir gün daha. Başlayalım. Haftanın en sert açıklaması Donald Tusk'tan geldi. Tusk, CPK arazi skandalına değinerek dedi ki, Rus oligarklar parayla güç satın aldı. Pis iktidarı ise gücü kullanarak parayı. Bu açıklama ülke gündemini sarstı. Hükümetin içinden de yankı buldu çünkü yeni Ulaştırma Bakanı CPK projesinin adını tamamen değiştireceklerini açıkladı. Sebep net, marka artık kirlendi. Ziobro dosyası Sejm'de. Prokuratura Generalna yani başsavcılık Ziobro'nun dokunulmazlığının kaldırılmasını istiyor. Suçlama listesi ağır. Fonların kötüye kullanılması, yetki aşımı, organize yapı kurma ve 150 milyon zlotinin izinsiz aktarımı. Ziobro kendini savunuyor ama ilginç bir detay var. Dokunulmazlığını kaldıracak olan belgede imza sahteciliği iddiası gündeme geldi. Ziobro bunu X hesabında paylaştı. Belgeyi imzalayan kişi ben değilim dedi. Hukuki savaş yeni başlıyor. Üçüncü konu CPK skandalı. Mazowieckie bölgesindeki Zabłotnia arazisi. PiS döneminde 160 hektar devlet arazisi 23 milyon zloty'ye satılmış. Bugün değeri 400 milyon. Satışı onaylayan isimler Romanowski ve Telus görevden uzaklaştırıldı. Ama bu yeterli olmadı. Araştırmalar derinleştikçe ortaya çıktı ki belgelerde Telus'un imzası bulunuyor. Kendisi önce benim haberim yoktu dedi. Ama gün yüzüne çıkan belgede bizzat onun onayı var. Şimdiki Tarım Bakanı ben şoktayım diyerek tepki verdi. Bu mesele CPK'nin sonunu getirebilir. Pis içi kriz. Parti içinde sessizlik hakim. Bazı eski üyeler diyor ki insanlar bu kadar açık bir skandalı unutmaz. Kaczyński'nin tepkisi net, sessiz kalın, bu Tusk'un intikamı. Ama parti içinden sızan sesler gerçek paniğin büyüdüğünü gösteriyor. Warszawa Mokotów. 16. kattan atlayan 20 yaşındaki genç olay yerinde hayatını kaybetti. Olay yerinde kriz ekibi ve polis inceleme yaptı. Bu tür vakalar son dönemde artıyor. Özellikle büyük şehirlerdeki ekonomik ve psikolojik baskıların etkisi tartışılıyor. Madera'da kaybolan Polonyalı turist. 31 yaşındaki Igor Holewinski'den 2 gündür haber yok. En son Levada dos Tornos civarında sinyal alınmış. Yerel ekipler, dronlar ve gönüllüler arama çalışmalarını sürdürüyor. Aile Polonyalılardan yardım istedi. ABD, Virginia Üniversitesi. Bir kez daha silahlı saldırı alarmı. Öğrenciler sınıflarda barikat kurdu. 2 saatlik panik sonrası yanlış alarm olduğu açıklandı. Ama yaşanan korku ABD'deki silah krizinin boyutunu tekrar hatırlattı. İsrail. General Jifat Tomer Jerusalmi tutuklandı. Suçlama ağır gizli askeri bilgileri sızdırmak ve görev sırasında yargıya engel olmak. İddialar arasında Gazze'de tutuklu bir Palestinli mahkuma yapılan şiddet görüntülerinin basına sızdırılması da var. Generalin vicdanım izin vermedi sözleri büyük yankı uyandırdı. Lublin hapishanesi.
İki mahkum Brzechot'la demirleri kesti, kaçmak üzereyken yakalandı. Kamera sistemine rağmen olay son ana kadar fark edilmedi. Soruşturma başlatıldı, görevden almalar bekleniyor. 10. haber Warszawa'da narkotik operasyonu. 4 kişi gözaltına alındı, biri tutuklandı. Yaklaşık 12 kilo uyuşturucu ele geçirildi. Prokuratura 12 yıla kadar hapis cezası istiyor. Etiyopya'dan. Polonya merkezli PSPM ekibi acil doğum ve kurtarma eğitimleri veriyor. Kısıtlı imkanlara rağmen yüzlerce kişiye ilk yardım ve doğum desteği sağlandı. İnsanlık adına güzel bir haber. Tymoteusz Szydło dosyası. Beata Szydło'nun oğlu artık sivil hayatta danışmanlık şirketi yönetiyor. Ama prokuratura hala geçmişteki bazı dosyaları inceliyor. Dava 2021'den beri sürüyor, bugün 5. kez ek belge istendi. Son olarak Warszawa ve Krakow'da hava kalitesi yine kırmızı alarmda. Vatandaşlar maskeyle dolaşıyor. Belediyeler önümüzdeki hafta araç kısıtlamasını gündeme aldı. Özetle 5 Kasım Polonya gündemi siyaset, adalet ve kriz üçgeninde dönüyor. Tusk sertleşiyor, Ziobro direniyor, pis sessizliğe gömülüyor. Ve halk sadece bir şey soruyor: adalet. Kim için? Devlet kimin için?